Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Siz değerli kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için inanın her zaman olduğu gibi büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: hapisten, cezaevinden en kısa zamanda kurtulmak için dua. Evet arkadaşlar, bir yere kapatılmak, hapsedilmek herhalde dünyanın en büyük sıkıntılarından bir tanesi olsa gerek. Hapiste olan kişi için en büyük nimet sadece bir an evvel oradan kurtulmaktır. Ama mühim olan bu gibi durumlara düşmek istemiyorsak kurallara uygun yaşamamız lazım dostlar. Ancak bazen öyle kişilerle karşılaşırız ki hiç suçu olmadığı halde bu cezaya çarptırıldığını iddia ederler. İşte böyle kişiler ya da yakınları için yapılması çok kolay, çok etkili duaları siz değerli kardeşlerimize birazdan aktaracağım. Umarız faydalı oluruz. Yalnız burada şunu söylemeden de geçmeyeceğim. Önemli olan bedenin hapis olması değil, insan ruhunun hapis olması, esaret altında olması ve düşüncelerine yasak konulmasıdır. Eğer bir kişinin ruhu özgür ise istediği kadar demir parmaklıklar arkasında olsun, onun için çok da büyük bir şey fark etmeyecektir. Allah ruhumuzu esaret altına almak isteyen dahili ve harici düşmanlara fırsat vermesin. Amin. Evet, hapiste olan kişi 3 gün ve 3 gece 1000 defa Besmele-i Şerif olan Bismillahirrahmanirrahim okursa çok zor durumda dahi olsa o hapisten Allah'ın izniyle kurtulur. Hapisteki kişi bu duayı ağzından düşürmemelidir. En kısa zamanda Allah'ın izniyle bu musibetten kurtulur. Duamız şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Üçüncü olarak ise arkadaşlar 206 defa Ya Cebbar ismi şerifini zikrederse hapisten kurtulmaya sebep olur. Bu duayı okumaya devam eden kişi kısa zamanda hapisten kurtulur. Duamız ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Ya nekiyen min kulli çevrin lem yerdahu ve lem yuhalithu fiale. Evet, 5 vakit namazlardan sonra her gün 156 defa Ya Afıvvı ismi şerifini zikrederse kısa zamanda hapisten kurtulur. Hapis olmayan kişi zikrederse asla hapise düşmez Allah'ın izniyle dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.